Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere mark price ve last price arasındaki farklardan bahsedeceğim. Hangisini kullanmalıyız, hangisi ne işe yarıyor, tüm detaylarıyla öğreneceksiniz arkadaşlar. Bunun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle bu terimlerin anlamlarını bilmeniz gerekiyor. Mark price gösterge fiyatı anlamına geliyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz altı çizgili olan fiyata mark price deniyor. Buna tıklarsanız da burada zaten yazıyor arkadaşlar. Last price ise Binance vadeli işlemlerde hangi bölümde bulunuyorsanız o bölümün piyasa fiyatını size gösteriyor. Yani siz burada alım satım işlemi yaptığınızda şuradaki fiyata etki ediyorsunuz arkadaşlar. Burada bir piyasa oluşturmuş oluyorsunuz. Hacim oluşturmuş oluyorsunuz. Burada biliyorsunuz ki şu kısım satış yapanların, yani sell butonundan işlem yapanların, şu kısımda buy butonundan işlem yapanların oluşturduğu piyasa. Bunların ortalama oluşturduğu fiyat da bu arkadaşlar. Yani buna da last price deniyor. Siz market emrini kullanırsanız yaklaşık olarak şuradaki fiyattan alımınız gerçekleşir. Ama limit emri kullanırsanız istediğiniz fiyattan alımı bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size bir absürt örnek vermek istiyorum konuyu daha iyi anlamanız için. Mesela Elon Musk'ı ele alalım. Biliyorsunuz ki bu adamın çok parası var arkadaşlar. Farz edelim ki tüm parasını Binance vadeli işlemlere aktardı. B T C U S D T paritesinde işlem yapacak. Böyle bir şey yaptığında, yani yük-, çok yüklü miktarda işlem yaparsa Binance'in kendi içindeki fiyat, fiyat hareketi absürt olabilir. Yani mesela birden elli bin dolarlara çıkabilir fiyat ya da on bin dolarlara düşebilir yapacağı işleme bağlı olarak. Çünkü market fiyatından bir işlem yaptığını düşünün arkadaşlar. Çok büyük meblağıyla. Bu sefer ne olacak? Buradaki hacmi tüketmiş olacak ve fiyatı aşağı doğru çekecek ya da yukarı doğru çekecek. Fakat Elon Musk bu işlemi sadece Binance vadeli işlemlerde yaptığı için bu fiyat hareketi sadece ama sadece Binance vadeli işlemlerde gerçekleşir arkadaşlar. Yani gidip KuCoin'de, O K X'te ya da Gate nokta i o'da bu fiyat hareketi gerçekleşmez. Böyle bir durum olduğunda Binance vadeli işlemlerde işlem yapan kullanıcılar likidasyona uğrayabilirler arkadaşlar. Mesela fiyat elli bin dolara çıkarsa burada bir anda short işlemi olan adamlar likidasyona uğrayabilirler. Ya da fiyatı aşağı düşürürse Elon Musk bu sefer de long işlemi olanları likidasyona uğratabilir. Bu gibi durumları engellemek için borsalar arkadaşlar gösterge fiyatını kullanıyorlar. Ne işe yarıyor diye tıklarsanız üzerine şuradaki butona tıkladığınızda detayları yazıyor arkadaşlar. En aşağıda da şurada formülünü göstermiş. İsterseniz şuraya tıklayarak info kısmından detaylarına bakabiliyorsunuz. Burayı sağ kaydırın. Burada indeks bölümü var arkadaşlar. Buradan pariteyi seçip price indeksi seçtiğinizde o paritenin endeks olarak hangi borsaları kullandığını görebiliyorsunuz. B T C U S D T paritesi bu borsaları kullanıyormuş arkadaşlar. Tabii ki bunlar sürekli güncellenebilir.
Pariteyi değiştirdiğinizde kullanılan borsalar da değişir. Mesela Neo U S D T'ye baktığımızda burada daha az, daha farklı borsaları kullanmışlar. Bunları buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık mark price ve last price'ın ne olduğunu kabaca anlamış oldunuz. Şimdi gelelim asıl konumuz, hangisini kullanmalıyız? Bu sorunun cevabını verebilmek için öncelikle hangi emir tiplerinde hangisi kullanılıyor onu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle limit emriyle post only'ye bakalım. Tıkladığınızda gördüğünüz gibi herhangi bir yerde last price ya da mark price seçme seçeneğimiz yok. Yani siz bir limit emri oluşturduğunuzda, mesela yirmi beş binden oluşturalım. Bu emrin gerçekleşebilmesi için gösterge fiyatının yirmi beş bine düşmesi gerekiyor. Yani şuradaki fiyatın düşmesi önemli değil arkadaşlar. Gösterge fiyatının düşmesi gerekiyor. Peki sadece bu yeterli mi? Tabii ki değil. Çünkü gösterge fiyatı sadece bir referans arkadaşlar. Siz alım satım işlemlerinizi Binance vadeli işlemlerde yapıyorsunuz. Yani herhangi bir şeyi alıp satmak istediğinizde burada listelenen fiyatlardan yapmanız gerekiyor. Gösterge fiyatı yirmi beş bine düştüğünde yirmi beş binden alım satım yapmak isteyen herhangi bir emir yoksa emriniz gerçekleşmez arkadaşlar. Mantığı bu şekilde. Şimdi market emrine bakalım. Market emrinde de gördüğünüz gibi last price, mark price seçeneğimiz yok. Zaten burada fiyat da belirleyemiyoruz. Emrimiz anında ortalama şuradaki fiyattan gerçekleşiyor arkadaşlar. Buy butonundan işlem yaptığım için şuradakinden, sell butonundan işlem yaparsam da buradakinden anında gerçekleşecek. Bunda zaten bir seçeneğimiz yok. Ama stop limit, stop market ve trailing stop kullandığınızda mark price, last price seçeneğini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bu ne işimize yarıyor diye soracak olursanız önce mantığını anlamanız gerekiyor. Arkadaşlar stop limit'e baktığımızda bakın şurayı da silelim. Burada stop yazıyor. Bakın burada da limit yazıyor. Stop kısmında mark price, last price seçme seçeneğimiz mevcut. Ama limit kısmında gördüğünüz gibi mevcut değil arkadaşlar. Aynı şekilde stop market'e baktığımızda yine stop'ta seçim yapabiliyoruz ama market price'te seçim yapamıyoruz. Zaten market fiyatı anında gerçekleştirdiği için buraya fiyat da giremiyoruz. Burada olmasının bir mantığı olmazdı zaten. Şimdi ikisinin arasındaki farka bakalım. Hemen stop limit'e geri giriyorum arkadaşlar. Mesela şöyle bir emir oluşturalım. Şu anda buy butonundayım, yani long bir işlem yapacağım. Fiyat yirmi beş binden, yani fiyat yirmi beş bine geldiğinde bir tetikleme fiyatı oluşturdum. yirmi dört bine düştüğünde de emrim gerçekleşsin arkadaşlar. Şu kadar büyüklükte B T C diyelim. Şimdi bu emrin detaylarına bakalım. Last price seçtiğim için tetikleme fiyatımın aktif olması için gösterge fiyatının değil de şurada gördüğünüz piyasa fiyatının yirmi beş bine düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir senaryo hayal edin. Gösterge fiyatımız otuz bin dolar. Elon Musk buraya geldi ve bir satış işlemi gerçekleştirdi yüklü miktarda. Fiyat otuz binden birden yirmi beş bin dolara düştü ama sadece Binance borsasında. Yani gösterge fiyatı otuz bin ama Binance'in piyasa fiyatı yirmi beş bine düştü. Ben burada last price seçtiğim için, yani şuradaki fiyatı baz aldığım için fiyat yirmi beş bine gelirse Şu fiyat yirmi beş bine gelirse tetikleme fiyatım aktif olacak arkadaşlar. Yani stopum tetiklenecek. yirmi dört binden limit emrim burada listelenecek arkadaşlar. Peki emrimin gerçekleşmesi için ne olacak? Burası limit emri olduğu için gösterge fiyatının yirmi dört bine düşmesi gerekecek. Umarım mantığını anlamışsınızdır. Şimdi aynı şeyi Mark Price'tan yapalım arkadaşlar. Elon Musk yine geldi, burada satışı yaptı ve Binance'in market fiyatı yirmi beş bine düştü ama gösterge fiyatı bundan etkilenmiyor. Çünkü gösterge fiyatı başka borsaların ortalama fiyatını gösteriyor arkadaşlar. Elon Musk geldi, sattı. Burası yirmi beş bine düştü. Benim tetikleme fiyatım Mark Price'e göre girildiği için şuradaki gösterge fiyatı yirmi beş bine düşmediği sürece bu emrim, yani limit emrim, yirmi dört binden limit emrim burada listelenmeyecek arkadaşlar. Stopum tetiklenmeyecek çünkü. Umarım mantığını anlamışsınızdır. Şimdi bir de stop market'e bakalım arkadaşlar. Stop market'te yine stop kısmı tamamen aynı mantıkla çalışıyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da şu. Biz ne yapıyorduk? Long bir işlem yapıyorduk. Tetikleme fiyatını yirmi beş giriyorduk. Eğer ben mark price seçersem emrimin tetiklenmesi için gösterge fiyatının yirmi beş bine düşmesi gerekiyor. Yani Elon Musk gelse burada fiyatı yirmi beş bine düşürse de benim emrim tetiklenmeyecek. Çünkü gösterge fiyatının yirmi beş bine düşmesi gerekiyor. Eğer ki siz last price seçip bu işlemi yaparsanız bu sefer Elon Musk geldiğinde fiyatı yirmi beş bine düşürürse emriniz gerçekleşir arkadaşlar. Çünkü siz stop market kullanıyorsunuz. Stop'un tetiklenmesi için last price seçtiniz. Yani şuradaki fiyat yirmi beş bine düştüğünde otomatik olarak market fiyatından alımınız gerçekleşecek arkadaşlar. Umarım buradaki mantığı anlamışsınızdır. Eğer anlaşılabilir değilse lütfen yorumlarda belirtin. Bu videoyu güncellerim arkadaşlar. Ya da takıldığınız ufak noktalar varsa yine yorumlarda ya da açıklama kısmındaki Telegram grubundan bana sorabilirsiniz. Bizzat kendim yardımcı olurum arkadaşlar anlamanıza. Bir de burada bilmeniz gereken ekstra bir şey daha var. O da fiyat koruması. Siz bir emir girdiğinizde Binance'in uyguladığı kural dışında bir fiyat hareketi olursa o da şu arkadaşlar. Gösterge fiyatı ile market fiyatı arasında Binance'in belirlediği bir yüzdelik rakam var. Bu fiyatın üzerine çıktığında, yani bu yüzdelik rakamın üzerine çıktığında aradaki fark emirleri otomatik olarak Binance iptal ediyor. Gerçekleşmesine izin vermiyor arkadaşlar. E, bu kurala bakmak isterseniz şuraya tıklayıp ayarlar kısmından bakın burada Price Protection yazıyor arkadaşlar. Bunları da anlatacağım ileride. Buraya tıklarsanız ulaşabiliyorsunuz. Bakın şurada Trading Rules yazıyor. Buradan da gidebiliyorsunuz. İsterseniz şuradan da gidebilirsiniz. Geri gelelim. Yine şuraya tıkladığınızda burada Trading Rules diye otomatik olarak gözüküyor ama şu anda web sitesinde de e, mobil uygulamada da sayfa açılmıyor arkadaşlar. Şuralar yüklenmiyor. Bir sıkıntı var. Siz buradan kontrol edebilirsiniz ama standart rakam yüzde beştir arkadaşlar. Mark Price ile Last Price arasında yüzde beşlik fiyat farkı olduğunda emirleriniz iptal oluyor. Bununla ilgili ayrıntılı bir video hazırlayacağım. Son olarak da stop limit ve stop marketi doğru olarak kullanmanız, doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili de bir video hazırlayacağım. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.